Merhaba arkadaşlar. Bugün floresan test cihazı yapacağız. Bu devrenin amacı giriş on iki volt, çıkış aşırı yüksek volt olmak üzere bir mini invertördür. Bu çıkışı trafonun gücüne göre dört yüz, altı yüz, sekiz yüz volta kadar dayanabiliyor arkadaşlar. Çok yüksek voltaj. Şimdi devre aslında çok zor değil. Daha önceden yaptığımız devrenin minyatürü gibi bir şey. Arkadaşlar burada bir trafomuz var. Trafomuzda dört tane sargı var. Şu birinci sargı, ikinci sargı, üçüncü sargı ve dördüncü sargı. Arkadaşlar A sargısı ve B sargısı, yani şu A bir, şu A iki, B bir, B iki. Bunların yönü öyle olduğu için öyle yaptım. Şu A sargısı, şu B sargısı aynı sargı. Yani aynı ölçüde sarılmış sargı. Bu C iki tur üç tur bir sargı. Aynı trafonun içinde geçiyor. Ve D sargısı da aşırı şekilde ince sarılmış ve aşırı şekilde yüksek sarılmış bir sargı. Burada aynı daha önceki invertör trafosunda olan bir mekanizma var. Şu sargı hariç. Orta ucu burada. on iki volt geliyor. Burada bir tane bobinimiz var. Bobinden geçiyor. Orta uca giriyor. Buradan transistöre giriyor. Burada bekliyor. Aynı şekilde burada on iki volt girmişti. Buradan da diğer transistörümüze geliyor. Burada bekliyor. Arkadaşlar burada transistörü iletime geçiren iki tane direnç var. Bakın. Transistörü iletime geçiriyor ama burada ikisinin de base'ine giren bir tane daha bobin var. Bu devre ilk anda bir sinüs verdiği anda burası elektrikleniyor ve trafoya kare dalgaya yakın bir osilatör oluşturuyor. Osilatör oluştuğu anda buradan böyle, buradan bu şekilde akım geçiyor. Akım geçtiği zaman trafonun görevi neydi? Buradaki sargı düşük, buradaki sargı yüksekse voltajı yükseltmekte. Arkadaşlar burası bir osilatör. Şurası bir osilatör. Burası artık elli hertz mi yüz hertz mi bilmiyorum. Çok da önemli değil. Bir osilatör. Saniyede yüz, yüz kere artı eksi yapan bir bölüm. Ve bunu trafo ve transistörlerle olduğu için burada tamamen bu trafoyu indüklemek için bir devre.
Burada bir tane kondansatörümüz var. İki trafonun da dış uçlarına bağlı arkadaşlar. Burası iki yüz yirmi nanofarad iki yüz elli volt polyester bir kondansatör olacak. Göstereceğim size polyester nasıl bir kondansatördür diye. Bu kondansatör buradaki gerilimi dengelemek için ve burası çalıştığı zaman burada aşırı yüksek bir elektrik oluyor arkadaşlar. Sakın ha sakın devreyi çalıştırırken bu tarafa dokunmayın. Çok kötü çarpılırsınız. Öldürmez ama havaya zıplatabilir. Burada iki tane kondansatörümüz var. İstiyorsanız bir tane, yani tek floresan test edecekseniz bir tane takabilirsiniz. yirmi yedi pikofarad olur, yirmi iki pikofarad olur, yirmi pikofarad olur. Ama voltajı aşırı yüksek olacak arkadaşlar. üç kilovolt minimum olacak. üç kilovolt, beş kilovolt, yani beş bin volt, altı bin volt o civarlar olacak. O, o civarlarda olacak. Ve floresanımızı takın, takıp e, minyatür, yani monitör floresanını e, çalıştıracak arkadaşlar. Floresan çalışmıyorsa zaten çalışmayacaktır. Test etmiş olacaksınız. Ya da floresanın kenarları karardıysa e, kızıl bir renk verecektir. Kızıl renk verirse de floresan bozuktur. Bunu bu şekilde test edebilirsiniz. Ve istiyorsanız bu devreyi sürekli kullanabilirsiniz. Bu devre yarım amper falan çekiyor, ısınmıyor. Yani minyatür floresan kullanmak isteyenler yapabilir. Ya da bu para kontrol floresanları var. Onları da çalıştırır arkadaşlar. Çok büyük floresan çalıştırır mı bilmiyorum. Denemek lazım ama elimde floresan yok. Deneyemeyeceğim. Artık yapan olursa dener. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi tanıyalım. Özellikle trafoyu tanıtmam lazım. Trafo olayı bu devrede çok önemli. Hadi malzemelerimizi tanıyalım. Evet arkadaşlar, transistörlerimiz B D yüz otuz dokuz yeterli oluyor bu devre için. Bir tane dört yüz yetmiş mikrofarad kondansatör, iki tane bir buçuk kilo ohm direnç. Evet arkadaşlar, polyester kondansatörümüz budur. Tipi böyle olacak. sıfır nokta, yani bu yüz elli nanofarad bulmuşum ben. iki yüz yirmiye kadar olur. yüz elli ile iki yüz yirmi arası olur. Tipi böyle olacak arkadaşlar ve minimum iki yüz elli volt olacak. Aslında orada iki yüz elli volt yok ama çok yüksek bir osilasyon olduğu için, e, voltajlar birbirine, e, etki ederek yükseltebiliyor arkadaşlar. Bunu ölçü aletleri saptayamaz ama orada ciddi ciddi bir o dik bir osilasyon oluyor. Evet arkadaşlar, yüz mikrohenry bobinimiz, tipi bu olanlardan seçeceksiniz arkadaşlar. Evet, gelelim trafomuza. Hatta trafoya gelmeden bakın arkadaşlar, bu bahsettiğim kondansatör, ben yirmi iki pikofarad üç bin volt buldum. Bunu kullanacağım. Siz de en az üç bin voltluk kondansatör kullanın. Arkadaşlar trafomuz bu.
Bu trafoyu nereden buluruz derseniz bir monitör hurdasından bulabilirsiniz. Zaten e, çoğunlukla meslektaşlar yapacağı için bu devreyi ya da çok ilgili insanlar yapacağı için bulmak zor olmayacaktır. Arkadaşlar bu trafonun özellikleri şöyle. Bakın. Bazı trafolar farklıdır. Bu trafodan bulacaksınız. Çünkü en stabil çalışan bu. Öbürleri entegre kontrollü çalışıyor. Bu analog çalışıyor. Bakın. Arkadaşlar burada birbirinden bağımsız üç tane sargı var şu yedili olan bölümde. Bakın. Şurada ince bir sargı var. Onun karşılığı burada. Bu C sargısı. Burada kırmızı bir sargı var. Kırmızı sargının ucu bu tarafta. Burada e, saydam yani bakır rengi bir sargı var. Onun ucu bu tarafta. üç tane sargı oldu. Şimdi arkadaşlar şu bölüm yüksek voltajın kaynağı olan bölüm. Bu bölümün sargısının bir ucu burada, diğer ucu burada. Buralar boş. Ben trafo e, sağlam otursun diye buraya da tel taktım. Bu trafo S M D'ydi arkadaşlar. Ben tel takarak dip malzemeye çevirdim. Olay o. üç tane sargımız var. Birinci sargımız yani A sargısı şu kırmızı diyelim. Kırmızıdan kırmızıya. B sargısı bakır renginden bakır rengiye. C sargımız bu trafonun içinde iki üç tur bir sargı var arkadaşlar. İnce telden. Buradan buraya geçmiş. Ve D sargımız buradan başlamış, dönmüş dolaşmış binlerce tur. Bakın incecik zaten buraya gelmiş. Bu ve burası yüksek voltaj arkadaşlar. Burası şaseye bağlı zaten devrede. Burada yüksek voltaj var. Evet. Trafomuz basitçe bu arkadaşlar. Bazı trafolarda bu yok. Onlar entegre kontrollü çalışıyor. Ben entegre kontrollü devre yapmak istemedim. Herkes yapabilsin diye. Onun için bu trafodan bulmanız gerekecek arkadaşlar. Evet. Baskı devremizi hazırladım. Gerçi e, yanlış ve iğrenç şekilde kestim ama olsun, bir tane daha yapmaya gerek duymadım. Arkadaşlar bakın şuraya bir çizik attım. Bu çiziyi atmasanız da olur ama atarsanız e, daha iyi olur. Çünkü burada o kadar bir yüksek osilasyonlu yüksek voltaj var ki burada plaketi karartıp buradan buraya yıldırımlar atabiliyor. Dolayısıyla ben bu arayı boş kestiğim için buradan atlayamayacak arkadaşlar. Olay o. Baskı devremiz oldukça basit. Devremiz de oldukça basit. Hadi montaja geçelim.
Evet arkadaşlar, devremiz hazır. Bu devreyi yaparken dikkat etmeniz gereken tek husus arkadaşlar, transistörün bir tanesi ters, bir tanesi düz duruyor. Bakın. Nasıl göstereyim bakın. Bu tarafın arkası trafoya bakarken bu tarafın önü trafoya bakıyor. Arkası bu tarafa bakıyor. Zaten yerleştirme şemasında da öyle. Tek burayı karıştırmayın. Gerisinin çok önemi yok. Bir de şu kondansatörün artısını eksisini karıştırmayacaksınız. Gerisinin tersi düzü yok arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar floresanımız bu. Bu bütün eski monitörlerde, yani L C D monitörlerde arka plan aydınlığını sağlayan floresanlar. Ben şimdi özellikle bir tane sağlam, bir tane bozuk olan floresan seçtim. Aradaki farkı görün diye. Şimdi devreye bir elektrik verelim. Bakalım çalışacak mı? Evet. Evet arkadaşlar. Devremiz çalıştı. on iki voltta sıfır nokta seksen amper çekiyor. Ben devreyi daha önce denedim. Hiç ısınmıyor. Bakın. Floresan oldukça parlak yanıyor ama floresanın bir tanesi çalışmıyor arkadaşlar. Üstteki floresan şu anda çalışmıyor. Şöyle ayırabilirsem kırmadan. Ayıramıyorum ama üstteki floresan şu anda çalışmıyor arkadaşlar. Alttaki floresan sağlam, sapasağlam. Zaten bu floresanın, e, şeyi, olayı bu. Evet. Şimdi başka bir test daha yapacağım. Evet arkadaşlar, floresan tam performans çalışıyor. Arkadaşlar elimde bir floresan var. Diğer ucunu hiçbir yere değdirmiyorum. Sadece bir ucunu canlı bölgeye değdireceğim. Bakın.
Floresan bir şekilde yanmaya başlıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani o kadar yüksek voltaj var. Ölçü aletinin ölçemeyeceği seviyede yüksek voltaj var. Onun için ona dikkat edin. Sakın ha sakın devre çalışırken hiçbir noktasına dokunmayın. Özellikle trafodan bu tarafa, yani floresana vereceğiniz bölgelere sakın ha sakın dokunmayın. Evet arkadaşlar, bildiğiniz e, orta boy floresan buldum. Büyük boyunu bulamadım. Burada kondansatörü iptal edip direkt kondansatörsüz çıkışa verdiğimizde bu floresanı da yakıyor arkadaşlar. Muhteşem derecede parlak yakmıyor ama yeterince yakıyor. Normal bir seviyeye getirebiliyor. Evet arkadaşlar, devremiz güzel çalıştı. Evet arkadaşlar, devreyi bozma pahasına size burada ne kadar yüksek voltaj olduğunu göstermek istiyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Şu an hala ark çıkıyor. Evet. Evet, devremiz bozulmadı ama oradaki yüksek arkı gördünüz sanırım. Tel biraz ince olduğu için tel eridi. Ama şöyle bakın. Yani bu tip elektriksel arklar en az beş yüz voltta başlıyor arkadaşlar. Yani evet arkadaşlar, yaklaşık yarım saattir çalıştırıyorum. Hem de e, yirmi iki inç bir tane floresan taktım. Hala çalışıyor ve hala bozulmadı ve yani otuz kırk dereceyi bilemediniz, kırk beş dereceyi hiç geçmiyor arkadaşlar. Bu devreyi bu amaçlar için gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, devremiz çalıştı. Bu devreyi nerelerde kullanabiliriz diye düşünüyorsanız, bu devreyi benim meslektaşlarım monitör testi için kullanabilirler. Çünkü floresanları e, test etmek biraz sıkıntıdır. Bütün monitör kartlarında floresan arızalıysa, yani e, bir monitörde genelde dört veya iki tane floresan vardır. Aralarından bir tanesi dahi arızalıysa yarım saniye, bir saniye görüntü gelir, yani aydınlık gelir ve kapanır. Cihazın üzerinde test etmek imkansız derecede zordur. Yöntemleri var ama çok e, doğru yöntemler değil. Bu gibi bir cihazı alırsanız, daha doğrusu bu gibi bir cihazı yaparsanız, bunda otomatik kapanma devresi yok. Dolayısıyla arızalı floresanı hemen tespit edebilirsiniz. Onun haricinde minyatür bir şeyler yapan varsa ve bu floresanları hurdalıklardan bulabiliyorsanız, yani minyatür bir aydınlatma yapabilirsiniz. Devre hala çalışıyor.
Gayet stabil çalışıyor. Hiç titreme, oynama yok. on iki voltta sıfır nokta yetmiş amper çekiyor. dokuz voltta sıfır nokta elli amper çekiyor ve aydınlık aşağı yukarı aynı. Çok büyük fark etmiyor. Yüksek voltajda deney yapmak isteyen arkadaşlar bu devreyi yapabilirler. Dediğim gibi altı yüz volt, sekiz yüz volt, belki de bin volt var. Ölçü aleti sapıtıyor, ölçü aleti ölçemiyor bu voltajı. Dolayısıyla ben de ölçemedim. Yani kocaman floresanı bile, yani şu floresanı bile yakabildi arkadaşlar. Dört dörtlük mükemmel yakamadı ama gayet rahat ve başarılı bir şekilde yaktı. Bu küçük şu boyutlarda şeyler var. Para floresanları var. Onları da çalıştırabilirsiniz. Onlarla, yani bu devreyle onu çalıştırıp sahte para, e, deneyi yapabilirsiniz. Sahte para ayıklama cihazı yapabilirsiniz. Aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı bayramlar.